Okey mi çektin lan?
Aynen.
Lan saat.
Öbürü, öbürü de sarktı, okeyin boşuna beklemeyin yani.
Benim çok kötü.
Bana şeyden mesaj atıyor Face'ten.
Evet.
<laughs> Bütün taşlar seri taş gelmiyor birader ya.
Emre bir taş at artık ya.
Ne istiyor söyle.
<clears throat> Ee, yok sen at.
Bak şimdi on üç derler, Emre bir atar.
Sen bilirsin. Bak kırmızı on atsana.
Ben de onu bekliyorum.
Bol şans. <laughs>
<laughs>
Şans cidden bol şans.
Bir tanesi bende birader.
Diğeri de
Yemin etsene. Nur masa altından bana veriver ya.
tamam.
Yok birader oyunun başından beri aynı taşlar duruyor bende ya. Hiç gelmedi.
on iki, on üç, beş, beş.
<laughs>
Ama hangi renk acaba? <laughs>
Helal.
Aa.
Nur var ya harbiden kirli çıktı ya.
Abi sen bunu ne taşladın böyle ya?
Harbi ha Emre ne yaptın sen ya?
<laughs> Bu nasıl taşlama abi?
Niye lan?
Bildiğin dizdirmişsin oğlum.
<laughs>
Sen de destek değil.
Şerit çizmiş.
<laughs> Mert yine işe yarayan taş attı mı?
İşe yarıyor mu?
Yok lan sana işe yarıyordur kesin.
Yok lan. İki tane vardı ondan. <laughs>
Dur moruk bir dön ekranın önüne düş.
Bugün günlerden ne abi?
Bakayım.
Pazar.
Pazartesi. Pazartesi kanka.
Benim P C'nin takvimi de yanlış, saati de yanlış, günü de yanlış, ayı da yılı da.
Sarp sen doğru musun?
Vallahi ben de yanlışım, ben de şüpheleniyorum. Ya geçen şey oldu. İki gün uy- uyumadım tamam mı? Bir gün bir uyudum. Kalktım işte. Gece uyumuştum. İşte sab- sabah kaç saat dört gibi falan uyumuştum. Kalktım.
Değil mi?
Aynen.
Kaçta kalktın birader?
Abi şimdi benim bende üç tane perde var tamam mı odada. Ben güneşten nefret eden biriyim. Yani aşırı derecede nefret ediyorum. İşte üç tane kat kat perde var. Bir de onun altında pencereler gazeteli. Öyle bir şey. Kalktım baktım ki dışarıdan ışık geliyor. Dedim daha sabah altı yedidir işte onun güneşe vuruyordu. Bir daha koydum bir kalktım abi tam bir gün uyumuşum. Dedim maşallah. Şimdi büyük bir ihtimalle bugün de öyle olacak abi. Saat sekiz dokuz gibi yatarım. Akşamadan anca kalkarım.
Bunu da aldı lan.
Emre benden hiç taş aldın mı lan?
Hepsini aldım.
He?
Hepsini aldım.
Al o zaman bunu da. <laughs>
Al lan al, al onu da.
Al al çekinme.
Al ya al.
Mert mavi sekiz versene.
Valla Nur bir onlu kırmızı iyi olur ya.
Hmm, oldu.
Valla bir köşede köşede bak çok iyi bir yerim var böyle. Köşede ayırdım ona yerimi.
Taş attım ama yanlış mı attım doğru mu attım? on saniye kaldı deyince atarsınız korkusuyla. Ben zaten var ya eli, eli tuşta bekliyor.
Çok dandirik taşlar geliyor abi.
<laughs> Geçen yanlışlıkla odadan çıktım hemen ceza verdik mi?
He. Yapar abi.
Şeytan.
Emre al. Vermeyeceğim ben.
Hep aynı taşlar.
Şu T S'ne yazdım bak okusanıza.
Saat seksen. Saat rahatsız mısın oğlum?
Abi T S'ne yazdığımı okuyun. T S'de yazıyor abi. Hileyi kapat.
Mert
Ya var ya lanet olsun ya Allah'ım ya.
Medeni davranış biçimi diyor.
Lanet olsun bitiyorum.
O helal.
beş el, beş, beş eldir dönüyorum ha. kırk üç taş var.